Türkiye'de Selefiliğin gidişatı size nasıldır? Size göre nasıldır? Türkiye'de Selefiliğin gidişatı size göre nasıldır? İyi değilse eğer kendimizden başlayarak neyi değiştirebiliriz? Yani ne yapmamız gerekir demek istiyorum. Türkiye'de Selefiliğin gidiş seyri hala bariz bir netlik kazanmadı. Yani selefilik la zalet fi mehdiha, hala beşiğinde. Beşikte yani bir bebek. Bebeğin gidişatını söylemek biraz zor iştir. Ne zaman biz cidden akideyi öne alır, bunu öğretmeye başlar, insanları buna davet ederiz, İlmi bir otorite oluşur. Cidden bu akideyi, Kur'an'ı, sünneti iyi bilen ilim ehli insanlar yetiştirilmiştir. Ondan sonra selefiliğin gidişatı hakkında bir söz diyebiliriz. Biz şu an çocuğun daha bebekken basit eften püften hastalıklarla ölmemesi için gayret sarf ediyoruz. Ölmemesi için. Bence menfilikler öne çıkmadan bu akide önce Türkiye'de konuşulmuyordu. Şimdi konuşuluyor. Önce bir iki kişi konuşuyorsa her yani yönlü menfiliğine de bakarak selefiliği, bu akidenin doğruluğunu bazı yanlışlarıyla beraber söyleyen insanlar çoğaldı. Bence bu da güzel. Selefiliği, bu menheci, Kur'an'a geri dönmeyi, sünnete geri dönmeyi, müminlerin yolu dediğimiz sahabenin yoluna geri dönmenin şıp diyerek kabul edileceğini herhalde düşünmüyoruz, değil mi? Bana şöyle bir gözlerini kapa, ileriye doğru bak dediğinizde sizin katkınızın ne olacağını düşünürsem bu gibi sohbetlerle insanları, dersleri dinlemeye getirmeniz bile büyük başarı. Ama zannedersem bu davetin fedakarları herhalde sizin çocuklarınız, bizim çocuklarımız, sonraki gelenler olacak.
Biz ne yapmış olacağız? Biz onlara yardım eden, onlara yol gösteren, bizden daha iyi kaliteli bu dini öğrenen, anlatan, fedakar insanların gelmesini sağlamak, yetiştirilmesini sağlamak olacak. O zaman bu akidenin gidişi Türkiye'de değil, o zaman dünyada bu akide ne kadar hakim oldu? Şu an benim hayallerimde düşündüğüm, öyle diyelim, kendimin bile bunun gerçekleşmesinin birçok yanını göremeyeceğimi düşünürsem, sorunlar yavaş yavaş aşılarak, gelişerek ilerliyor. Tabii ki bizim en büyük düşmanımız şeytandır şu an. Yani insanların bize karşı gelerek bize büyük düşmanlık yaptığını düşünmeyin. Onları gaza getiren, bu akidenin yerleşmemesi için dünya şu an seferber. İran bile yani bu akidenin nedenli bir kendilerinin düşmanı olduğunu Hümeyni anladı. Tana zaman gebermeden önce. Bizim Türkiye'deki Sünni kardeşlerimizde bir sorunumuz yok. Doğru. Bizim kendilerine Selefi diyen Vahabilerle sorunumuz diyor. Çünkü bu akidenin onların bel kemiğini kırdığını çok iyi biliyor. Düne kadar Türkiye'de Sünni kardeşleri onu destekliyordu, imam diyorlardı. Daha hala Hümeyni'ye imam, imam diyebilecek aptallar var içimizde Türkiye'de. Ama katiyetle ve katiyetle selefi bir menhece sahip olan ne başında ne de sonunda İran'ı tasvip etmemiştir. İran ihtilalinin başından 80'den 2015'e kadar biz hala Şia'nın düşmanlığını yapıyoruz. Bunların ne olduğunu bile bile. Ama sahip bir menhece sahip olmayan Kardavi gibi de bir ilim ehli olsa, değil mi? Kardavi böyle. Dünya İslam Alimleri Kuruluşu'nun başında. Bu Şialığın nedenli bir pislik olduğunu daha yeni anladı. Biz onu anlama da demiyoruz. Aynen Firavun'un boğulurken suda iman etmesine benzer bu. Ne özrü geçerli, İslam alemini ifsad ettikten sonra, ne de geri dönüşü, Allah tevbesini kabul etsin. Onun için Selefiliğin gidişatı hakkında söz etme, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. En azından insanların bu kitapları okumasına geriye dönün. Kur'an'ı okuyun. Allah Resulü'nün sözleriyle içli dışlı olun. Düşünün, biz bu mücadeleyi verirken bizden olduğunu düşündüğümüz birçok insan bile hadisleri okuyan, sapıtır diyen arkadaşlar var. Ha, birisi bunu dedi dedi, şimdi kendisi sapıttı gitti.
Biz sadece biraz bekleyeceğiz, bu süreci göreceğiz. Şeyh Albani Rahimahullah'ın da dediği gibi önce tashihul akide, akideyi tashih, ondan sonra tasfiye. Tesviye nedir? Esas davetçiler bizim içimizden çıkacak. Bizim çocuklarımızdan, biz değil. Evet.